Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de iman edenlerin ve salih ameller işleyenlerin cennete gireceğini bildiriyor. Bir tane örnek verelim. Nisa suresi 57. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا. İman edenleri ve salih ameller işleyenleri içlerinde ebedi kalacakları, altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Peki İslam'a göre salih amel nedir? Öncelikle Allah'a iman edeceğiz. İman olmadan yapılan hiçbir salih amelin kişiye faydası yoktur. İkinci olarak yapılan iş şeriata uygun olmalı. Yani Kur'an'da ve sünnette yeri olmalı. Üçüncü olarak da Allah için yapılmalı, Allah rızası için, yani ihlas ile yapılmalı.